Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şeker pembesi bir yazmanın kenarına bu renklerimizi kullanarak çok çok güzel bir model yapacağız. Birlikte yapalım inşallah. Bugünkü modelimiz gerçekten hepinizin çok beğeneceğini düşündüğüm bir model. Umarım sizler de hemen denersiniz bu modeli. Burada şimdi pembe rengim var. Oyalı suni ipeğin 4 katlılarını kullanacağım. 779'muş bunun numarası. Canlı bir pembe. Şöyle bir sarı kullanacağım. Hardal sarısı. 714 bunun numarası. Bunlar bu sarı genelde kullandığım bir renk. Şöyle bir renk var. Bu pudra renk kreplerde birebir uyum sağlayan bir renk arkadaşlar. Pudra kreplere uyum sağlayan renk. Bu da 800 bunun numarası. Bir de yeşilim var. 728 olması gerekiyor yeşilimin de. İplerim bu şekilde. Şimdi şöyle şeker pembesi bir yazmam var benim. Bu Özgürel yazma arkadaşlar. Bu yazmaları merak edenler oluyor. Normalde diğer yazmalara göre bu yazmalar birazcık daha ince. Bakın şöyle göstereyim. Biraz daha ince oluyor Özgürel yazma. Tam %100 pamuk yazmalar bunlar. Ben modelimin bir kısmını başlamıştım. Şimdi şuradan ara modelle birlikte sizlerle başlayalım. Ara modelim kuyumcu kafesi arkadaşlar. Ben bu ara modelinde 4 tane kuyumcu kafesi yapmak istiyorum. Burada 3 tanesini yaptım. Şimdi bir tane de sizinle birlikte yeni başlayan arkadaşlar için şöyle bir tane gözeme yan tarafa geliyoruz. Bir gözeme içerisine giriyorum. Bunun içerisine batıp şöyle yukarıya çıkıyoruz. Daha sonra bir yandakine geldiğimizde modelimiz bu şekilde, ara modelim bu şekilde devam edecek. 4 tane bırakacağım dediğim gibi. Şimdi burada hemen şuradaki işlemimizi yapmaya geçeceğim. Onun için de buradan 8 tane geliyorum arkadaşlar. 8 gözeme geleceğim. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 8 tane geliyoruz. 7 ve 8 zincirimizi de yapalım. Şimdi bu 8 tane geldikten sonra buradaki gözlemelerimize bakın, 8 tane geldikten sonra 3 tanesine geri döneceğim ve bu kenarda 5 tane gözlemem kalmış olacak. Devam ederken de 5 tane devam edeceğim. Şimdi buradan 3 tanesine geri dönüş yapıyorum ve burayı 3, 2, 1 şeklinde eksiltmeye başlayacağım. Yani burada modelimizi bırakacağımız küçük bir dağ oluşturacağız. 2, Ve 1. Normal, çok büyük olmasına gerek yok buranın. Normal büyüklükte bir gözleme bıraktım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisine tekrar geri dönüyorum. Hafif ipimi böyle sola atarak, çünkü burada yaprağımı yapacağım buraya. Yaprağımı yaparken de 2 ile başlıyorum önce arkadaşlar. Şöyle 2 ile 2 tane gözleme yapacağım. İpimi atlatacağım. Başa alacağım yani ipimi. Burada kirpiğimi bırakacağım önce. Kirpikli yapacağım bu yaprağımın kenarlarını. Çok büyük değil, orta büyüklükte bir kirpikle devam edeceğim. Bunu yaparken de bakın burada sayımızı sabit tutacağız ya. Burada öncelikle 2 ile başladık, 3'e çıkartacağız yani. 3'e çıkartacağımız için buradaki gözlememizin içerisine tekrar batıyorum. Sayımızı 3 yaptıktan sonra sabit bir şekilde ilerleyeceğiz çünkü. 1, yandaki gözlememin içerisine geliyorum. 2. Şimdi bu gözlemenin içerisine tekrar batmış olacağım ve battığımda artırmış olacağım. Buraya battığımda artırmış oldum arkadaşlar. Bakın şu kirpik, bunu karıştırmayalım. Bizim işlemimize devam edeceğimiz yer şu 3 tanesinin üzerinde. Şimdi tekrar ipimi atlatacağım. Atlatırken buraya geliyorum. Ve buradan bir kirpik oluşturuyorum. Aşağıdakiyle aynı büyüklükte bir kirpik. Şu kenardakiyle yani. Şimdi de bu 3 sayımı sabit tutacağım ya. Bu ortadaki gözlememe dikkate alarak buna batıyorum. Tekrar buna batıyorum. Buradaki gözlemelerimiz kenarda yaptığımız kirpiklerimizden küçük olmak zorunda. Ve kenardakine batıyorum. Bakın sayımız 3 oldu. Yani 3 olarak devam ediyor. Şimdi burada tekrar şu kenardaki gözlemenin içerisine batarak ipimi atlatıyorum. Şu kenardaki kirpiklerimizi sayacağız. Bu kenardaki kirpiklerimiz 3 olduktan sonra, buradaki kirpiklerim 3 olduktan sonra eksiltme işlemlerine başlayacağım. Yani bu da son yapacağım kirpiğim. Artırma işlemi olarak söylüyorum yani. Buradan bu 3 olduktan sonra şimdi artık bunu 2, 1 şeklinde eksilteceğim. Evet bakın 2. İpimi tekrar atıyorum. Buraya kirpiğimi yapacağım. Ve 1.
Evet, birinciyi de yaptıktan sonra keseceğiz. Birincinin içerisine girdikten sonra şurada tepe noktasına onun da bir tane kirpiğimizi yapalım. Şöyle buradan kirpiğimizi oluşturalım. Ve şöyle iyice sıkılaştırdıktan sonra burayı keseceğiz arkadaşlar. Bakın yaprağım bu şekilde hazır. Yaprağım 5 tane, şu kenarda 5 tane kirpik olacak şekilde böyle hazırlıyoruz. Buradan kesebiliriz arkadaşlar ipimizi. Ve yeşilimizi takıp şuradan tekrar devam edeceğiz. Buradan devam ederken de bakın burada 5 tane gözleme bırakmıştık ya, burada da yine 5 tane gözleme bırakıp daha sonra kuyumcu kafesi yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen ipimizi değiştirelim. Pembe rengimizde yapmıştık. Pembe, sarı, bu renkleri kullanacağız demiştik. Şimdi pembe rengimizle tekrar modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi pembe rengimle burada zaten yerini bırakmıştık. Hemen buradan başlayalım. Buraya öncelikle ipimizi şöyle tutturuyoruz. Ve buradan hemen iki tane gözleme ile başlıyorum. Şöyle çok büyük olmayan iki tane gözleme ile başlıyoruz. Bakın. Evet, şöyle iki gözlememizi yaptıktan sonra ipimizi atlatalım. Ve burayı 4 olana kadar artıracağız arkadaşlar. Kenar artırması yaparak, orta artırmamız yok. Kenar artırması yaparak burayı 4 olana kadar artıralım. Buradaki gözlemelerimizi çok büyük tutmamaya çalışırsak güzel olur. Bu modelin de bozulmaması için de etkili oluyor. Yani sık yapılmış oluyor. Sık yapılan modeller bozulmuyor kesinlikle. Benim iğnem sosyete iğnesi arkadaşlar. Ben bu iğneyle çok rahat ediyorum. Gerçekten gayet güzel bir iğne.
Ama hangisiyle rahat ediyorsanız onunla yapabilirsiniz. 4 tane yaptık şimdi. 4 gözleme yaptıktan sonra, evet, 4 gözleme yaptıktan sonra şimdi burada bu noktaya geliyorum. Yani ipimi atlatıyorum burada. İpimi atlatırken burada hafif bir boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle. İpimi atlatırken biraz bol atlatıyorum. Şuranın içerisine giriş yapıyoruz önce. Sık iğneyle girelim. Buradan başlıyorum. 2 tane gözleme. Bakın. 2 tane gözleme yaptım. Minik, çok büyük değil. Bunlar minik minik gözlemeler. Şimdi buradan hemen ipimi atlatıyorum. Buradaki artırma işlemimiz önemli. Burada artırmamızı yapacağız. Aslında iki sayımız sabit kalacak arkadaşlar. Burada sayıda artırma olmayacak. İki sayımızı sabit bırakmak için sadece sol taraftaki gözlemenin içerisine tekrar tekrar batarak iki sayısını sabit tutacağız. Yani şuraya batıyorum. Bunları yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Muhtemelen pek çoğunuz bunları çok rahat biliyordur. Onun içerisine battıktan sonra bakın ikinciye de kenardaki kalan gözlemeye batıyorum. Sayım gene 2 kaldı. Tekrar ipimi atıyorum. Gene kenardaki gözlemenin içerisine tekrar batıyorum. Aynı battığım yerin gözlemenin içerisine batıyorum. Ve yandakine batıyorum. İki sayımı da bu şekilde sabit tutmaya çalışıyorum. Burada önemli olan şey hep aynı tarafa batıyoruz ki yaprağımız biraz böyle bu tarafa doğru kıvrılsın. O kıvrıklığı verebilmek için aynı taraftaki gözlemenin içerisine yapıyoruz bu işlemi. Buraya 5 tane yapacağız arkadaşlar. 5 sıra bu şekilde gideceğiz. Daha sonra da bir de bitireceğiz. Bakın kaç oldu? 1, 2, 3, 4 oldu. Bu da sonuncusu. 5'i yaptıktan sonra eksiltmeye başlayacağım. Bu da 5. Bakın eğriliğini görüyorsunuz. Nasıl eğrildiğini. 5.'yi yaptıktan sonra tekrar buradan ipimi atıyorum. Ve buradaki gözlememin içerisine batıyorum. Zaten sayım 2 idi. 1'e düştü direkt. Bunu da yaptıktan sonra şöyle Böyle yaptıktan sonra da şöyle çekelim arkadaşlar ki tam olarak şeklini alsın. Buradan ipimizi keseceğiz. Evet. Bakın şöyle. Şimdi şuradaki ipi de aşağıdan geldiği için bunu da keselim. Bunun bize kesersek hiçbir zararı yok. Kesinlikle çıkma yapmayacaktır zaten. Şimdi modelimizi şöyle elimizde çevirelim. Bu defa da tam karşı kenarımıza gene aynı şekilde yapmaya başlayacağız. Onu yaparken de şuradan bu köprümüz vardı ya, köprümüzün içerisine giriyoruz. Ve buradan iki tane gözlemeyle başlayalım. Şuradaki ipimiz vardı. Bakın ekleme yaptığım ip bu tarafa geçmişti. O ipimle birlikte tutturuyorum ki kenarda kesinlikle taşmam olmasın. Kenarda ipimden bir fazlalık gözükmesin. Onu keseceğim zaten şimdi. Bakın bunu iki tane gözlemeyle başladık ya. İki gözlemeyle başladıktan sonra burası dursun. Çünkü hemen kesmeyin. Burada içeride bir işlem daha yapacağız. O işlemi yaptıktan sonra keselim bunu. Şimdi burada devam ediyorum. 1, 5 sıra gideceğim demiştim ya. 5 sıra gene aynı taraftan artırma yaparak, bu defa da çünkü bu tarafa eğrilecek ya. Gene aynı tarafla artırmamızı yapacağız. Yanındakine de batacağız. Bu şekilde. Bunun içerisine tekrar batıyorum. Yanındakine de düz batıyorum. 3, evet 3, 5'e kadar. 4 ve 5. Yani suni ipekle de çok çok güzel durdu bu model. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 olduktan sonra da burası 2 idi ya zaten. 1 yapacağım. Tepesine çıkıp şöyle iyice çektikten sonra bakın bu da bu tarafa doğru zaten. Hemen bunu da şuradan keselim. Evet, şimdi rengimi değiştireceğim arkadaşlar. Bu 800 numaramla yapacağım ortadaki modelimi.
Bununla hemen başlayalım. 800 numarayla modelim tekrar düz yönünü çeviriyorum. Az önce tersinden işlem yapmıştık ya şu yaprağımızı. Düz yönünü çevirdikten sonra burada gene aynı şekilde buradan şu alttaki iple birlikte tutuyorum. Önce atıyoruz ipimizi şöyle. Buraya bir düğüm atalım. Evet, bu ipim de bu tarafa geçiyor. Şimdi bunu da birlikte alıyorum buradakiyle. Bunların hepsini keseceğim tabii ki. Buradan başlayacağım arkadaşlar. Şöyle 2 ile başlayacağım ben burada. Burayı 4'e kadar artıracağım. Bakın. Şimdi şu ipleri kesebiliriz artık. Bunların hepsi iyice alttan geldi ya, bu iplerimizin hepsi alttan geldi. Kesinlikle çıkma yapmayacaktır. İyice dipten alabilirsiniz. Bu da gene alttan geldi. En azından iki gözüm alttan geldi. Bunu da gene buradan alabiliriz. Burayı 2 ile başladık. Sadece kenar artırması yapıyorum. 5'e kadar çıkacağım buraya arkadaşlar. Sadece kenar artırmasıyla. İplerimizi bu şekilde bağlıyoruz ki hani uçlarda mümkün olduğunca ip eklediğimiz yerler kesinlikle belli olmasın, bir bütünlük sağlasın diye bunları bu şekilde yapıyoruz. Dümdüz yapıp gitmemek önemli. Fiyatları etkileyen şeyler arkadaşlar bunlar. Yani işçilik diyoruz ya hani, fiyatları da etkiliyor. 4 ve sonuncuyu da yapalım. Evet. Orta artırmasında zorlanan arkadaşlar varsa burada yok bakın. Belki yaprağın olduğu yerde var gibi düşünebilirsiniz ama evet, 4 ve 5. Bakın bu şekilde burayı da bu şekilde yaptık. 5 tane. Şimdi buradan ipimi kesiyorum. Bunu iyice sağlamlaştırdıktan sonra kesiyoruz ve sarı rengimizle devam edeceğiz arkadaşlar. Hardal sarısıyla.
Takalım hemen. Evet. Sarı rengimle de burada şimdi şöyle yapıyoruz. Buradaki gözlemelerimiz vardı ya. Şöyle buradan ipimizi bağlayalım önce. İpimi bağladım. Buraya bir tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Bakın minik bir şey. Büyük değil. Minicik bir kirpik. Yandakine geçelim. Sık iğne ile geçiyoruz ki şeyi bırakmayalım yandakine geçerken. Gözleme bırakmayalım. Sık iğne ile geçiyoruz. Bir kirpik daha. Tekrar yandakine yine sık iğne ile geçiyorum. Sonra bir kirpik daha. Bunların üzerine teker teker bu kirpikleri yapıyorum. 5 tane kirpiğim olacak burada yani. 5 tane sayım var. 5 tane de kirpiğim olacak. Bu kenardaki ipimi de biliyorsunuz, bakın bu alttaki ipi de şimdiye kadar getirdim. Buraya kadar getirdim bu alttaki ipimi. Dördüncüye geldiğimde bunu kesiyorum. İyice dipten. Çünkü zaten o çıkma kesinlikle yapmaz. Yürüttük alttan. Beşinciyi de hemen şöyle yapıp ipimi keseceğim. Evet. İyice çekelim. Evet arkadaşlar, bakın modelim böyle. Şimdi ben şuradaki modelimi de tamamlayayım. Buradaki modelim yarım kaldı. Buradaki modelimi de tamamlayayım. Bir de bunun aralarında bu bırakmış olduğumuz yerler vardı ya kuyumcu kafesi olarak. Kuyumcu kafesi olarak bıraktığımız yerlere de şöyle birer tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Sarıyla yapalım. İsterseniz farklı bir renkle de yapabilirsiniz. Ben sarıyı seviyorum yani. Arada sarılar olduğu zaman böyle güzel görünüyor bence. Sarıyla şöyle yapalım. İplerimizi keselim. Yakılması gereken yerlerimiz varsa onları yakalım. Şimdi ben bunu bitirdikten sonra bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Şuraları keseceğim.
Evet. Ben bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle tekrar sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet hanımlar, modelimiz bitti. İki tane model bıraktık. Araya 4 tane kuyumcu kafesi yaptık. Sıklığını bu şekilde yaparsanız gayet güzel duracaktır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğen kaydet yapmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olursanız Instagram'da bana atacak olursanız da ben sayfamda seve seve paylaşırım. Burası da arka yüzümüz. Gördüğünüz gibi arka yüzü de önü kadar temiz. Bunun fiyatına gelecek olursak eğer muntazam bir işçilikle gene yapılacak olursa 120 TL'den aşağı olmayacaktır arkadaşlar. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Farklı güzel videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.